Merhaba. Bugün seninle on sekizinci yüzyıl Fransa'sının e, derinliklerine iniyoruz. Tarihin en tüyler ürpertici gizemlerinden biri Gevaudan canavarı.
Evet, elimizde de Manos A I tarafından hazırlanmış, hani olayı, tanıkları, folklor bağlantısını falan detaylandıran sağlam bir kaynak var.
Aynen. Amacımız da şu, bin yedi yüz altmış dört bin yedi yüz altmış yedi arası Gévaudan'ı kasıp kavuran bu dehşet dalgası. Yani neydi bunun arkasındaki gerçek? Efsaneler de başlıyor.
Yüzlerce ölüm, yaralanma var, korkunç bir şey. Neden bu kadar büyük bir panik yarattı? Hatta kraliyet neden işin içine girdi?
Haydi şu kaynaklara bir bakalım.
Bakalım.
Şimdi her şey bin yedi yüz altmış dört yazında başlıyor. Fransa'nın o zamanlar şey, bayağı dağlık, izole bir bölgesi Gevaudan.
Hı hı.
Kaynağımız diyor ki ilk saldırı Haziran'da Merker Ormanı'nda olmuş. Genç bir kadın sığırlarını otlatıyor.
Evet, o ilk olayda kurtuluyor ama değil mi? Hayvanları sayesinde.
Evet, ilginç bir detay o. Kadın yaratığı kurt gibi ama kurt değil diye tarif ediyor ve boğaları canavarı ürkütüyor galiba. Ama maalesef ilk resmi kurban on dört yaşındaki Jean Boulet, otuz Haziran'da.
E, Ve sonrası çorap söküğü gibi geliyor. Saldırılar artıyor, hedefler hep savunmasız insanlar. Yalnız kadınlar, çocuklar, çobanlar.
Aynen öyle. Ve saldırıların şekli çok vahşi.
Korkunç. Kaynak özellikle belirtiyor, kurbanlar genellikle baş ve boyunlarından parçalanmış halde bulunuyor. Düşünsene oradaki paniği.
İnanılmaz. Tanık ifadeleri de tam bir keşmekeş.
Evet, yani kimisi diyor dev bir kurt, kimisi yok canım, daha önce hiç görmediğimiz bir hayvan.
Hatta şey söylentileri bile var, birden fazla yaratık olduğu ya da kurşunların işlemediği falan.
Aynen. İşte bu belirsizlik, bu vahşetle birleşince e, batıl inançlar tavan yapıyor tabii. Olay normal bir hayvan saldırısı olmaktan çıkıyor.
Kral on beşinci Louis bile müdahil oluyor, değil mi? Bu da ciddiyeti gösteriyor aslında.
Kesinlikle profesyonel avcılar yolluyor, ödüller koyuyor ortaya. Yani devlet meselesi haline gelmiş.
Peki bu canavar tam olarak nasıl bir şeydi? Yani tarifler ne diyor? Özellikle şu yerel yetkili Etienne Marin'in raporu önemli sanırım.
Evet, o rapor ve diğer tanıkların anlattıklarına bakınca ortaya şey çıkıyor, normal bir kurttan çok daha iri.
Ne kadar iri mesela?
Bazıları bir buzağı kadar diyor, düşün yani. Kızıl kahve tüylü, sırtında koyu çizgiler varmış.
Hmm.
Kuyruğu uzun, ucunda böyle püskül gibi bir tüy öveği. Başı diyorlar orantısız büyük, burnu tazı gibi ama kulakları küçükmüş.
Garip bir kombinasyon.
Çok garip. Ve tabii ki korkunç dişler, pençeler. Hatta bazıları kendine özgü tuhaf bir kokusu olduğundan bile bahsetmiş. Marin raporundaki çizimler de var. Onlar da bu acayip portreyi destekliyor.
Görünüşü kadar davranışları da ürkütücüymüş anlaşılan.
Hem de nasıl? Sadece vahşi değil, kurnaz da.
Kurnaz mı? Nasıl yani?
Şöyle, yani avcılardan kurulan onca tuzaktan ustalıkla kaçtığı anlatılıyor sürekli.
Ve saldırı şekli. Özellikle kurbanların boğazına yöneldiği belirtiliyor. Çok vahşi.
Şu iki ayak üstünde yürüme, uzağa sıçrama, kurşun geçirmezlik iddiaları peki?
Ya onlar büyük ihtimalle hani o kitlesel korku ve histerinin ürünü. Ama bu söylentiler bile canavarın yarattığı dehşeti anlamak için önemli bir gösterge.
İşte tam burada işin içine folklor giriyor sanırım. Kurt adam efsaneleri.
Aynen öyle. Kaynak da vurguluyor zaten, Avrupa'da o dönem Loup-garou yani kurt adam inancı çok yaygın.
E tabi canavarın bu akıl almaz vahşiliği, tuhaf görünüşü, bir de üstüne kurşunlara dayanıklı olduğu söylentisi.
Tam bir kurt adam profili çiziyor halkın gözünde. Hatta sonunda gümüş kurşunla öldürüldüğü hikayesi var ya.
Evet, o meşhur hikaye.
İşte o. Tarihsel olarak pek doğruluğu olmasa da direkt folklora bağlanıyor. Hani kurt adamların gümüşe karşı zayıflığı vardır ya.
Peki neden bu kadar kolay bağdaştırılmış? Sadece korkudan mı?
Korku büyük etken tabii ama şey de var, dönemin genel atmosferi. Yani batıl inançlar çok güçlü, bilimsel açıklama yetersiz. Kilise de zaten kurt adamları şeytani varlıklar olarak görüyor.
Zemin hazır yani.
Aynen. Gevaudan canavarının bu gizemli hali sanki uyuyan kurt adam inancını yeniden alevlendirmiş gibi. Tabii biz bugün daha çok biyolojik açıklamalara bakıyoruz.
Ne gibi?
İşte çok büyük bir kurt olabilir mi? Ya da bir kurt köpek melezi? Hatta sırtlan gibi egzotik bir hayvan teorisi bile var. Veya daha karanlık bir senaryo. Hayvan postu giymiş bir seri katil.
Ama hiçbiri kesin değil.
Hiçbiri kesin değil maalesef. O dönem için kurt adam algısı aslında o kolektif korkunun açıklanamayan dehşetin bir yansımasıydı diyebiliriz.
Olayın tarihsel etkileri de az değil ama. Kırsalda hayat durma noktasına gelmiş.
Tabii canım, ekonomi etkileniyor, insanlar evden çıkamıyor, kraliyet müdahale ediyor ama canavar yıllarca yakalanamıyor. Bu da ister istemez merkezi otoriteye olan güveni sarsıyor.
Hatta kaynak bunun Fransız ihtilali öncesindeki o genel hoşnutsuzluğa ufak da olsa bir katkısı olabileceğini söylüyor.
Olabilir, evet. Bir de işin medya boyutu var. Dönemin gazeteleri olayı köpürtüyor, tam bir sansasyon yaratıyor. Tüm Fransa, hatta Avrupa bunu konuşuyor.
Ve zamanla da popüler kültürün bir parçası oluyor.
O film vardı ya, Kurtların Kardeşliği.
Evet, Le Pacte des Loups. O filmle tekrar bayağı gündeme gelmişti hikaye.
Gerçekten hem gerçekliği hem efsanesiyle inanılmaz bir olay. Sonuçta Gevaudan canavarı dediğimiz şey, e, gerçek vahşi saldırılarla folklorik korkuların, toplumsal histerinin iç içe geçtiği bir muamma. Kimliği hala yüzde yüz çözülemedi.
Büyük bir kurt muydu, başka bir hayvan mı yoksa işin içinde daha karanlık bir şeyler mi vardı? Sorular hala devam ediyor.
Kesinlikle. Bu olay bize şunu gösteriyor, bilinmeyen, kontrol edemediğimiz bir tehdit algımızı nasıl şekillendiriyor, korkuyu nasıl büyütüyor ve nesiller boyu sürecek efsaneler yaratabiliyor.
Çok doğru.
Belki de üzerinde durulması gereken asıl nokta şu, sana da bir düşünme payı bırakalım. Canavarın ne olduğundan ziyade bu hikaye neden iki yüz elli küsür yıldır bu kadar kalıcı?
Bu durum bizim kolektif korkularımızla, açıklanamayan şeyler karşısında bir anlam, hatta bazen doğaüstü bir açıklama arayışımızla ilgili ne söylüyor acaba?